Kim bu?
Eda.
Kim bu?
Kim? Eda. Kim annem o? İyi bak gel. Gel.
Ay Eda.
Eda nerede? Yok gitti.
Bak.
Gitti Eda.
Burada.
Evet Ziya, nasılsın? Şu anda ne hissediyorsun?
Eda.
Eda gitti annem.
Eda.
Nerede Eda?
Bak Eda burada, bak bak bak.
Bak bak Eda'ya bak.
Anne kendisi boynunu uzatıyor.
Nasıl saldırıyorsun çocuğa sen?
Ya ne yaptım ben
Bak bak.
Ne yapıyorsun sen çocuğa öyle?
Bile bile yapıyor da onun için o. Eda gitti.
Galiba az önce
Konuşsan olmuyor mu duvar iki?